Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Cüneyt abimiz daha önce çevremize bildirmiştik. Sağ olsunlar yakınlarımız, tanıdıklarımız YouTube'dan bize abone olan birkaç kişi Cüneyt abiye az çok demeden yardım etmişler. Yalnız şu an hesabına bloka konmuş. Haberdar attı. Yeni hesabı attı. Abisinin hesabı. Abisi onu aktaracak. Cüneyt abiye yardım eden bana yardım etmiş gibidir. Çünkü ihtiyaç sahibi gerçekten. Yani durumunu biliyorum. Bizim çevremize de söyledim bu şekilde. Sağ olsun yardım edenlerden hepsine Allahu Teala niyetlerinin karşılığını versin. Kendisini arayıp soruya sorabilirsiniz. İBAN no TR, telefon numarası. Kendisiyle görüşebilirsiniz. Yani kendisiyle görüştüğünüzde gerçekten ihtiyaç sahibi olduğunu anlayacaksınız. Rabbim Celle Celaluhu hayırlarınızı kabul etsin.